Aldım ben onu geçen gün.
Arkadaşlar merhabalar.
Dişi dumanlı yok mu? Onu da attım havaya uçsun yere.
Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir akşam videosuyla birlikteyiz.
Tur attı. Diyorlar zaten.
Hafta içi dama çıkamamıştım. Bugün fırsat buldum. Malum kış geliyor. Havalar artık erken kararıyor. Şükrü de hemen kamerayı çevirmedim diye beni arıyor. Hello baby.
Tamam tamam, hava yapma, hava yapma. Görüyorum uçuyorlar hala.
Ne? Oğlum her videomda çıkmak zorunda mısın sen ya?
Evet.
Kamerayı çevirmedim diye hemen arıyorsun değil mi?
Kali, kali, kalite tesadüfleri kali, kalite tesadüf değildir.
Oğlum buldun bedava reklamı var ya, sömürüyorsun ha.
Aşk olsun ya. Hayır canım benim, arkada kaçak var, onu söylemiştim ben sana.
Lan hangi arkada?
Ne?
Şey, büyük binada mı?
Ee,
Kaçak mı varmış?
Bir bak bakayım Ahmet.
Nerede?
Ta
hala kuş orada dedi. Biz kümenin arasında bayağı bir aşağı aldık, indirdik yan çatıya da.
Ee, gelmedi size.
Kırmızı kiremitte olan çatının orada üstündeydi. Dolapçı, siyah beyaz.
Kiremit, kırmızı kiremitin orada mışmış.
Sola doğru terzi enginleri falan olduğu yer var ya.
Terzinin oralardaymış. Ya kırk senede bir kuş uçurduk, seyrettirmiyorsun ya.
O değil de benim Mardin'i bozdunuz ha. Suikast düzenliyorsunuz, aşk olsun.
Oğlum bu zamana kadar hep sen bizim kuşlara kaçaklara uçuruyorsun. Senin bir Mardinli bozuk diye trip yapıyorsun.
Ben, ben, ben kaça, bak sizin arkaya bir tane Mardin attım.
Ş ee, Şükrü, unutmadan aklıma geleyim.
Efendim?
Almanya'da Erdoğan abimiz var. Bizi sizi izliyormuş.
Evet.
Diyor ki e, gelirsem diyor Türkiye'ye bir çuval şey bango getireceğim diyor Şükrü'ye. Söyle diyor, selam söyle.
Bir çuval bango.
He, dedim nasıl oluyor? Dedi ben Karadenizliyim, bizde işler çuvalla yapılıyor dedi. Dedim bir koli olsa adı neyse de.
He, ben de ondan dedim lan. Ha işte aynen. Abi bari biz e, ne diyorlardı ona, küfe küfe. Bir küfe de olabilir.
Küf, bilmiyorum valla, çuval dedi. E, elçi elçiye size var senin Arabına da sana da.
Bak bak benim arabı bozuyorsunuz ya. Aşk olsun ya. Evet canım, dinliyorum.
Anlatmıyorum lan.
Tamam. Bir e, çuval bango.
Bango getireceğim dedi. Türkiye'ye geleyim dedi. Kendisi e, nerede oturuyordu?
Tamam, buyursun gelsin.
Beykoz'da mıydı? Sarıyer'de miydi? Vallahi yaşlılık unuttum da.
Beykoz, ya sıkıntı yok.
O tarafta işte.
Türkiye Türkiye'ye geldim mi yeter. İstanbul'a geldim mi yeter.
Yeter. Yani kutsal topraklara ayak bassın yeter.
Aynen aynen. En uzak mesafe iki saat biliyorsun.
Evet.
Yani İstanbul'un bir ucundan bir ucu iki saat.
Fiko'nun arkasına atlar gideriz değil mi? Motoruna yani.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah. Allah.
Motora oğlum, motora.
Ha, motora bineriz gideriz de bari.
Ya işte o, sen motoru olduğunu bildiğin için şu, şeyin Fiko'nun.
Ben motoru biliyorum da yani kullandığın cümle ayıptır. Yani bak kardeşim hakkında böyle ileri geri konuşma.
Yok oğlum bizde ay bizde senin hakkında konuşabilir miyim?
Yok. Benim motorum yok.
Ne?
Benim arkama koyamazsın motoru binmek için.
Kendim kendim motorsun.
Ee, akşam geliyor mu?
Nereye?
Hadi mezata gidelim. Tombala yapalım, kuş kazanalım, kuş alalım.
Aa, vallahi iş, işten yeni geldim. Satacaksan kuş geleyim.
<laughs> Satacağım gel.
He amcaoğlu.
Aa bak koliler burada.
Şükrü abiye söyle.
İki koli.
De ki o yakaladığın maviyi getirmezsen de buradaki maviyi vermeyeceğiz de.
Gördün mü?
Duydun mu Şükrü?
Ne?
Sendeki yakaladığın maviyi getirmesen bu dumanlıyı buradaki maviyi vermeyeceğiz diyor.
Dumanlıyı.
Hiç umurumda değil. Ben onu sattım sattım.
Tamam sattıysan sen düşün o zaman abi.
O yakaladığım maviyi sattım.
Hangisini sattın ya?
O yakaladığım maviyi satmışım, benim haberim yok. Emin'in kuşuyla karıştırmışım. Ben benim yakaladığım kuş zannedip Emin'in kuşunu koymuşum kenara. O yakaladığımı satmışım.
Oğlum yalan söyleme, yalan söyleme.
İnanmazsan da kendime sorayım.
Kendine niye? Yalancının yalancının şahidi şıracıymış.
Bir sorayım bir dakika, kendime bir sorayım.
O ikisi de. Oğlum bak geçen de söyledim. Üç lafından ikisi yalan, biri şüpheli.
Bak ya, kuş benim kuşu bozdun ya.
Serhat abi bu kulayı alak lan istiyorsan.
Evet arkadaşlar bakalım bu akşam kaçağımız, köçeğimiz olacak mı?
Neyse.
Şükrü yine bizi lafa tuttu.
Kaçak orada zaten, orada.
Dur bakayım buradan görünüyor mu?
Kaçak orada. Serhat orada duruyor dedi hala da.
Yok be.
Ben uğraşıyorum işte de.
He. Bir gidiyorum kaçağa doğru arkadaşlar. Bakalım Şükrü'nün dediği kaçak görebilecek miyiz?
Hala oradaysa bilmiyorum. Civciv Ahmet de kuş kaldırdı. Belki ona gittiyse bilmiyorum o.
Oğlum burada hangi çatıda dedin sen? Aa orada duruyor, gördüm.
Aslanlar
Tamam, bizim kuşlardan bir iki tur attı geldi. Bizim iki yan tarafa kondu. Direkt tavana inmedi.
Ne bu, dolapçı mı?
Ondan sonra bastı gitti oraya kondu. Muhtemelen yüzde doksan dokuz dolapçı.
Dolapçıya benziyor. Benim gibi profesyonel bir kuşçu hemen anladı.
Aynen. Aynen.
Ayağında marka var. Yalvar yakar yazıyor.
Yok, anasının fotoğrafını çek. Gönder bakayım. Anası neymiş, babası neymiş öğrenek.
Oğlum kuşun kuşun dişleri bile görünüyor lan, zoomladım.
Helal olsun ya.
Bir tanesinde dol bir tanesinde dolgu var.
Sen bir makine ver.
Protez taktırmış.
Ee, iyi güzel.
Kuş orada da bize kıçı dönük.
Ee, yok bize dönük zaten, rüzgar karşıdan geldiği için rüzgarı suratını alıyor.
En azından kaçağı göstermiş olduk. Ee, kırk senede bir doğru söylemişsin ha.
Yani yok, kaçağı benim
Tebrik ediyorum. Senin için e, güzel bir şey.
aşk olsun ya, aşk olsun. Vallahi kalbimi iki kere kırdın ya.
Aşk olsun he.
Bir kere ne zaman kırdıydın hatırlamıyorum ama. <laughs> Arkadaşım bak, Mardin öyle değil bak.
Evet arkadaşlar burada gülünecek. Ben Şükrü gibi gülme efekti de bırakmıyorum. Siz gülün onun yerine.
İyi. Bak Mardin izle, Mardin geliyor.
Hani nerede Mardin?
Bak. Geliyor bak bak yavrum benim bak. Gelişe bak. Gelişini aynı.
Oo.
Oo gördün mü?
Amcaoğlu.
Manzaraya bak.
Gördün mü Şimşek'i?
Amcaoğlu. Şükrü abinin
Bak bak.
Gördüm gördüm.
aç kuşunu çek, aç kuşunu.
Aç kuşunu çekiyor Şükrü'nün. Hangisi? Ha yine mi geldi o? Geçenki videoda da,
Bak bak.
Ne o ya?
bugünkü paylaştığımız videoda da yerde acından geberiyordu. Şükrü, köyden kaç çuval yem getirdin?
Kim o ya? Hangisi o? Altı.
Peki bu kuşlar niye hala aynı açlıkla devam ediyor? Ve o getirdiğin altı çuvaldan altı kilo
Nasıl aynı açlıkla?
Biz niye hiçbir şey görmedik?
düşmedi mi bize?
on kilo.
Nerede hani?
Bir de İrlandalı falan diyor ki Şükrü diyor size bir çuval alır gelir, o kadar da cimri değil. Fakir ama dedi, pinti değil.
Ya ben sana iki çuval getireyim canım benim ya.
Ya bırak. Getir lan hadi.
Allah Allah aşk olsun.
Hadi lan getir. Hadi çekiyorum.
Tamam.
Al gel hadi.
Murat boş çuvalları nereye koydunuz lan?
Ha, boş çuvalı. Senin gibi boş muhabbet işte. Boş boş konuşuyorsun. Aa kaçak geldi.
<laughs> İrlandalı demiş.
Onun kuşu ya.
Bunlar Şükrü o kadar buğday getirdi.
Ya biliyorum ben konuşuyorum.
İki çuval da size vermedi mi falan diyormuşlar. <coughs> Ya senin istediğin çuval olsun aşk olsun.
Ya çuval. Boş çuvalı ben sana getireyim.
Bak o çuval.
Kafana geçireyim.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimşek çakıyor.
O çuvalın nerede olduğunu bilmiyorum. Üstünde özellikle Celal Tüntaş diye yazılı ben verdim otobüse.
Bak hikayeye bakın şimdi arkadaşlar.
Üstünde Celal Tüntaş diye yazılıydı.
Arkadaşlar hikayeye bakın. He.
Hikaye değil ya, Allah Allah. O çuvalın nerede olduğunu bilmiyorum.
Masal.
Vallahi billahi diyorum ya, yemin ediyorum ya, aşk olsun.
Ha, otobüste mi kayboldu?
Otobüste kaybolmadı. Artı bak artı bir de o çuvalın e, kimin patozundan biliyor musun? Turgut eniştemin babasının ekmiş olduğu tarladaki patozundan doldurup getirdi.
Tamam sonuca gelelim sonuca.
Çuvalı bulamıyorum.
Çuvalı nasıl?
Üstünde Celal Tüntaş yazılı çuval piyasada yok.
Kaç çuval? Oğlum altı çuvalın içinde nasıl bulamıyorsun?
Ya kaç çuval indiğini bilmiyorum ben. Ee, otobüs dereye geldi.
Tamam Celal Tüntaş'ı bulamadınsa Şükrü Yakar'ı ver. Ne fark eder?
Ama Şükrü Yakar.
Yalan diz boyu anasını satayım.
Vallahi yalan değil. Bak o çuvalı bulacağım sana.
Bizim orada bir terim, bizim orada bir terim var.
O çuvalı bulacağım.
İt osturdukça diyor yalan söylüyorsun. Sen de vallahi hiç itin osturmasını bile beklemiyorsun.
Bir saniye, bir dakika, bir
Yok ya.
Şu Arap neydi lan?
dakika.
Gargaya, gargaya bokun ilaç demişler. Gitmiş denizin ortasına sıçmış.
Arap bizim Arap. Elleme Arap'ımıza.
Alçaktan gitti lan, alçaktan.
Yavrumuz nereye gitti? Alçak olduğu içindir.
Senin gibi.
Ee, bizim bizim kuş gidiyor.
<laughs>
Neyse boş geyik yapma. Şu Arap bizim Mardin'den inmedi hala ya.
Evet.
Tamam o Celal Tüntaş yazılı çuvalı göstereceğim ben sana.
He, yazarsın biraz sonra inersin aşağı. <laughs>
Ben o kadar mı aşk olsun ya.
Oğlum sen Sülün Osman'ı biliyorsun değil mi?
Vallahi kalbimi beş kere kırdın ya.
Amcaoğlu bırak onu çekme ya. Baksana hortum var gibi ha. Rüzgar sanki buradan böyle yol etmiş.
Değil mi? Orada şimşek de çakıyordu.
Yol etmiş. Baksana o tarafa doğru.
Şimşek çekiyor şimşek.
Bulutlara doğru bir bak. Yol etmiş sanki buradan oraya doğru.
Evet, oraya doğru gidiyor.
Oradan aşağı doğru iniyor.
Aşağıya yağmur yağıyor muhtemelen orada.
Yok yok bir şey yok ya.
Olabilir. Bak.
Aa, gördü.
Neyse canım hadi görüşürüz hadi. Aşağı odaklanacağım hadi.
Tamam hadi aşağı gir de sizin orası metal, başına yıldırım düşmesin.
İyi tamam. Mantıklı.
Tamam hadi görüşürüz bakalım.
Hadi görüşürüz. Herkese selam.
Aleykümselam.
Tamara devam.
Seni Sülün Osman seni. Sülün Osman'ın şeyi ya. Varisi. kırk ayak üstünde kırk tane yalan söylüyor ya. Bu kadar olmaz ya. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Gerçek ha. Siz gülün diye yapmıyorum. Gerçekler bunlar. <laughs> Evet bakalım arkadaşlar. Action'ımız nasıl bir action olacak, olacak mı olmayacak mı? Kış geldi. Hava erken kararıyor. Ben de işten erken geldim sayılır ama hava geçen haftaya göre bayağı kararmış. Karşı tarafa yağmur yağıyor. Çaktı şimşek. Yağdı yağmur. Yine benden şair olmadı. Çünkü dizeyi <laughs> uyduramadım. <laughs> Yağsa da yağmur, çaksa da şimşek, şimşek senden şair olmaz. Şöyle şey. Evet, bu oldu. Evet, bakalım arkadaşlar. Bir tane kaçak var arkadaşlar. Ahmet kuş göster Ahmet. Geliyor Ahmet. Mardin oyunlu. Geliyor. Akşam kaçağımız geliyor arkadaşlar. La durun, kuş göstermeyin. Bak bak bak, kuşu görmedi. Ulan ben size sormaz mıyım bunun hesabını oğlum? Bittiniz oğlum siz, bittiniz.
Abi.
Aa geliyor kuş ya. Kuşun kafasını karıştırdılar her zaman olduğu gibi. Arkadaşlar kuş şurada. Ben şu odağını ayarlayayım. Kuş burada arkadaşlar. Tam tepemizde Ahmet. Bu değil mi?
Ne o onların kuşu ya.
Nereye gitti? Yine mi yanlış kuşu izledin?
He.
Gitti mi kuş?
Şu tarafa döndü de.
Valla ben onu izliyordum. Bir ara odağı ayarlarken mi kaçırdım acaba? Onlar kuş göstermese o kuş bizdeydi ha. Oğlum yalvar yakarlar sizi, yalvarıp yakatacağım iyice. Görürsünüz, sizin kaçaklarınızı tek tek alacağım. Aha biraz sonra hava patlayacak.
Baksana şu tarafa. Bak bak üstten nasıl sanki bulutlar saçak yapmış.
He, sark, sarkıyor arkadaşlar bu. Enteresan bir hava var. Büyük ihtimalle oraya yağıyor zaten. Kara bulut da var altta.
Kaldır üstündeki kara bulutları ha.
Evet, gök gibi.
Aa dolapçı mı Arap mı Mardin?
Oradaki dolapçı kalkmış kaçak. Ben ona bakıyordum. Acaba o mu geldi? Bu mu lan? He?
O onların kuşu ya.
Onu nasıl ayırdı? Ayırt edemiyoruz ki. Evet bakalım arkadaşlar. Yalvar yakarlar. Üçkağıtçılık yaptılar. Bize yapılır mı lan bu? Hı? Yapılır mı lan? Bu ne? Aha bu kadar. Kaçak. Aha bir kaçak geliyor. Bizim mi lan bu? Tip lan. Ahmet neye gösterdi?
Aa bunu yiyor.
O Şükrü'nün ya. Ben demin yavru tipi kaçak zannettim. Hangi ara ayrılmış o?
O kuş bizim kuş mu?
Bizim yavruymuş tip lan.
Tip.
He. <laughs> Sen de onu zannettin değil mi?
Ney?
Ama kaçak zannettin.
Tip, tip olduğunu gördüm ama bizimki olmayabilir diye geldim ben.
Emin olamadın. Uzay. <laughs> Demek ki oluyormuş arkadaşlar. Evet bakalım. Bizi şaşırttırıyorlar. Bu ne? Bunların kuyruğu ortada. Evet bakalım arkadaşlar.
Amcaoğlu sabahtan beri o kuşu kaçak kaçak deyip sürüyorsun ha.
Abi durmadan o taraftan geliyor. Hava da karardı. Evet arkadaşlar, yalvar yakarlara yar etmedik. Amcaoğlu yakaladı. Hızlı bir action oldu. Çekmeye de fırsat olmadı. Amcaoğlu şimdi bunu pazara koyacak. <laughs> Satıyor muyuz amcaoğlu?
Kadir Can'a atıyorum.
Kadircan'a atıyorsun.
Resmi.
Vay be. Güzel paslı bir şey değil mi? Şöyle bir göster bak.
Pastı misk.
Göğsünü bir göster bakayım. Kuşun yani. Şu an kamera ne kadar çekecek bilmiyorum ama güzel. Bir de fotoğrafını ben de alayım.
Güzel bir iş.
Geldi. Yalvar yakarlar ayakta yürürken. Kuş geldi. Hemen kaptık. Bize hayırlı olsun. Ha, çekiyorum ben zaten, bana uzatıyorum. Kadircan böyle güzel kuşlar nereden bulacak orada? Evet. Lan lan kuşu düşürecektin az kalsın. <laughs> Nazara geldi. Adamın nazarı değdi. Attım fotoğrafını. Gördü değil mi fotoğrafı? Kadircan ne göz varmış ya. Ta Bursa'dan burayı etkiliyorsun. Helal olsun. Senden korkulur ha. Evet. Şöyle kuşumuzu gösterelim. Bize hayırlı olsun. Havada beş yüz lirası var. <laughs> Ben de kapak fotosu için alayım arkadaşlar. Yakalama anı olaydı. İyi olurdu ama ani gelişti. Bir ablamız geldi. Elektrik <laughs> kesilmiş bana. Elektriğimi bağla dedi. <laughs> Faturasını yatırmış. Gelmediler. O muhabbet ederken kuş geldi. Bir şey de diyemedik şimdi ablaya. Kuşu yakaladık. Bize hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Görüşürüz.